Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bizleri yoktan yaratan, yaşatan, rızıklandıran, bizleri mübarek Ramazan-ı Şerif ayına ulaştıran Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Onun alemlere rahmet olarak gönderdiği Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'a, aline, ashabına, etbaine sonsuz salatu selam olsun. Değerli kardeşlerim, Allah Resulü Aleyhisselatu Vesselam Mekkeli müşriklerle birçok defa savaş yaptığını biliyoruz. Bu savaşlardan biri de Hendek Savaşı olan Hicri beş yılında cereyan eden Mekkeli müşriklerle birlikte Hayberli Yahudiler, Katafan kabilesi ve Arap e, müşrik kabilelerinin bir araya gelerek on bin civarında bir düşman birliğiyle Medine üzerine yürüdüğü ve Medine önlerinde Hendek Savaşı'nın cereyan ettiğini biliyoruz. Bu savaş esnasında müşrikler Müslümanlara çok sıkıntılı anlar yaşattığını, hatta Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam ve ashab-ı kiram bazı namaz vakitlerini kılamadıkları rivayet ediliyor. Ve Allah Resulü aleyhissalatü vesselam Allah'la kul arasında en önemli bağ olan namazı engellemelerinden dolayı müşriklere beddua ettiğine dair rivayetler vardır. Ya Rabbi, bizi namaz kılmaktan alıkoyan şu topluluğun kabirlerini ateşle doldur dediğini hadisi şeriflerden öğreniyoruz değerli kardeşlerim. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam düşmanlarına kendisiyle savaştığı için beddua ettiğini görmüyoruz. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Uhud'da kendisini öldürmeye yeltenen insanlara, Taif'te kendisini taşlayan insanlara, Mekke'de kendisine işkence eden insanlara beddua ettiğini görmüyoruz değerli kardeşlerim. Ama Allah'la kul arasındaki bir bağ olan, en güçlü bir irtibat bağı olan namaz ibadetinden alıkonduğundan dolayı böyle bir şeye vesile olanlara beddua ettiğini görmekteyiz değerli kardeşlerim. O yüzden namaz dinimizde çok önemli bir ibadet olduğunu buradan çıkarabiliriz. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam namaz dinin direğidir diyor. Es-salat, es-salatu imadü'd-din. Namaz dinin direğidir buyuruyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Müminin miracıdır. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam nasıl Mekke'den Mescid-i Aksa'ya yolculuk yapıp oradan da Rabbimizin huzuruna miraç ettiyse ve oradan bize hediye olarak getirmiş olduğu bir ibadet olması hasebiyle mümin de Allah'a miracı namaz sayesinde oluyor. Bizler kullar olarak Rabbimizin huzurunda el bağladığımız zaman, onun huzurunda durduğumuz zaman adeta miraca çıkmış gibi Rabbimizle hasbihal etmiş gibi oluyoruz değerli kardeşlerim. Amellerin en üstünü namaz ibadetidir. Kelime-i tevhidden sonra namaz müminler için en önemli ibadet olduğunu biliyoruz değerli kardeşlerim. Rabbimiz Kur'an-ı Azimüşşan'ında İnne salate kânet alel müminine kitaben mevgûte. Şüphesiz namaz vakitleri belirlenmiş bir farzdır buyurarak e, Müslümanlar üzerine farz kılındığı gibi diğer peygamberlerin ve ümmetlerin de e, böyle bir ibadetle mesul olduklarına dair Kur'an-ı Kerim'de değişik yerlerde ayeti celilelere rastlıyoruz değerli kardeşlerim. Rabbimiz Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın şahsında Estaizu billah kul inne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin. Ey Habibim de ki benim namazım, kurbanım, hayatım, ölümüm alemlerin Rabbi olan Allah içindir demesini Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan istiyor Allahu Teala. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın şahsında şöyle dua ettiğini Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın Kur'an-ı Kerim bizlere aktardığını görüyoruz. Rabbi cealni mukimes salati ve min zürriyeti. Ey Rabbim, beni ve soyumdan gelecekleri sürekli namaz kılanlardan eyle diyerek dua ettiğini görüyoruz. Lokman Aleyhisselam'ın evladına nasihatta bulunurken Ya büneyye akimis salah. Yavrucuğum, evladım, ciğerparem, namazını dosdoğru ikame et diye e, Lokman Aleyhisselam'ın nasihatta bulunduğunu görmekteyiz.
Hazreti Musa Aleyhisselam'ın şahsında Allahu Teala namazla alakalı ayet-i celilesinde İnni enallahu la ilahe illa ene. Şüphesiz ben kendisinden başka ilah olmayan Allah'ım diyor Rabbimiz. Fa'budni ve aqimis salate li zikri. Beni anmak için namaz kıl emrini Hazreti Musa Aleyhisselam'a da verdiğini görmekteyiz değerli kardeşlerim. Yine Hazreti İsa Aleyhisselam'ın şahsında ve cealeni mübareken eynema künt. Ben her nerede olursam olayım Allah beni değerli kıldı, mübarek kıldı diyor Hazreti İsa Aleyhisselam. Ve evsani bis salati ve zekati ma dumtu hayya. Yaşadığım sürece namaz kılmakla ve zekat vermekle emrolundum buyuruyor Hazreti İsa Aleyhisselam. Kur'an-ı Kerim'de değerli kardeşlerim, namazdan bahseden ayet-i celileleri incelediğimiz zaman salah ve ikame kelimelerinin birlikte kullanıldığını görüyoruz. Salah namaz manasına geliyor. İkame ise bir işi düzgün bir şekilde hakkını vererek doğru bir şekilde yapmayı ifade ediyor. Dolayısıyla Kur'an'da ekamus salah, yukimus salah, ekimis salah tabirleri namazı vaktinde düzgün bir şekilde, doğru bir şekilde hakkını vererek kılma manasına geldiğini görmekteyiz. Namazlarını hakkıyla ifa edenler Kur'an-ı Kerim'de övüldüğünü görüyoruz. Mü'minun suresinde ilk on ayetini incelediğimiz zaman değerli kardeşlerim, orada müminlerin özelliklerinden bahseder ve o özellikleri saydıktan sonra Firdevs cennetlerine varis olacak müminler işte bunlardır der. Ve ayet-i celilede kat eflehal müminun, andolsun ki müminler kurtulmuştur. Nasıl müminler, hangi müminler kurtulmuştur? Ellezinehum fi salatihim haşiun. Namazlarını huşu ile kılanlar. Huşu ile kılmak tamamen insanın kendisini dünyadan soyutlayarak Allah'ın huzurunda olduğunun bilinciyle, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tabiriyle ihsan şuuru içerisinde, ihsan bilinci içerisinde namazlarını kılabilme. İhsan ne demektir? Allah'ı görüyormuşçasına, her ne kadar Allah'ı görmesek de Allah'ın bizi gördüğü bilinciyle namazlarımızı ikame etmek, huşulu bir namaz olabileceğini söyleyebiliriz. Bu ayetlerin devamında yine müminlerin özelliklerinden bahsederken وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَلَى صَلَوَاتِهِمْ يُحَافِظُونَ. Onlar namazlarını muhafaza ederler. Yani namazlarında devamlılık esastır. Bir gün kılıp bir gün kılmama, bir ay kılıp bir ay kılmama gibi ara vermeksizin sürekli devamlı namazlarla haşır neşir olacaklarını, bu özelliklere sahip olan müminlerin kurtuluşa ereceğini Rabbimiz vurguladığını ayetlerinde görmekteyiz. Yine Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam birçok hadisi şeriflerinde vurgularken Kur'an-ı Kerim'de e, namazlarına önem vermeyen, ciddiye almayan e, kimselerin de kınandığını Kur'an-ı Kerim'de görüyoruz. Özellikle münafıklardan bahseden ayet-i celilede ve izâ kâmû ilâ salâti kâmû küsâlâ yurâûnen nâs. Onlar namaza kalktıkları zaman üşene üşene kalkarlar diyor Rabbimiz. Ve gösteriş için namaz kılarlar diyerek de bu durumu kınadığını e, görmekteyiz değerli kardeşlerim. Demek ki namaz ibadeti bilinçli bir şekilde, ihlaslı, samimi bir şekilde e, üşenmeden zevkle yapabileceğimiz bir ibadet haline getirmemiz gerekiyor. Ahiret gününde yaşanacak bazı olaylar dünyadayken Kur'an-ı Kerim'de bizlere bildiriliyor değerli kardeşlerim. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de ahirette yaşanacak bazı sahneleri bizlere anlatıyor. Bunda gerekçe tabii ki insanların ibret alması, ona göre hayatını dizayn etmesi olduğunu görmekteyiz. Cennetliklerle cehennemliklerin bir konuşma sahnesini Müddessir suresinde Rabbimiz e, ayet-i celilesinde şöyle diyor. Cennetlikler cehennemliklere ma selekeküm fi segar. Sizi cehenneme düşmenize, girmenize vesile olan nedir diye soruyorlar. Onlar da şöyle diyorlar. Galu lem nekü minel musallin. Biz namaz kılanlardan değildik. Ve lem nekü nud'imul miskin. Fakirleri de ihtiyaç sahiplerini de doyurmazdık diye devam eden ayetler silsilesi içerisinde bu insanların ilk önce namaz kılmama e, sebebini gösterdiklerini görüyoruz. O yüzden değerli kardeşlerim, namaz ibadeti dinimizin en önemli ibadetlerinden biri olduğunu tekrar vurguluyoruz. Bütün ibadetler aslında insanoğlunun, kulun kamil mümin olması adına mesafe kat etmesini sağlıyor değerli kardeşlerim. Namaz ibadeti de böyle bir ibadettir. Oruç ibadeti, zekat ibadeti de böyle bir ibadettir. Rabbimiz hata ve kusurların bağışlanmasına vesile olduğunu, hakkıyla kılınan namazların insanları kötülüklerden alıkoyduğunu zikrediyor ayet-i celilesinde. Ankebut suresinde İnne salate tenha anil fahşai vel münker. Şüphesiz namaz insanları kötülüklerden alıkoyar, insanları kötülüğe düşmekten men eder e, tabirini kullanıyor. Şimdi gerçek manada değerli kardeşlerim, namazlarını ikame eden bir Müslümanın Ee, sürekli hataya düşmemesi gerektiğini aslında bize bu ayeti celile vurguladığını görüyoruz. Yani Müslümanlar zaman zaman hata yapabilir mi? Yapabilir. Namaz kılıyor, hiçbir hatası olmayacak diye bir şey yoktur. Ama namaz sürekli kılındığı takdirde insanların aynı hata ve kusurları işlemesine bir engel olabileceğini burada düşünebiliriz. Yani bir insan düşünün ki sürekli namaz kılıyor. Her namaz arasında işlemiş olduğu hataları, kusurları olabilir. Ama biraz sonra öğle namazını kılmış, ikindiyle öğle arasında yapmış olduğu bir hatasını hatırlar. Biraz sonra Rabbim ikindi namazında beni huzuruna çağıracak. Ben bu hatayı neden yaptım diye insan kendisine sorgulama gereğini namaz o insana bu şuuru, bu bilinci verebileceğini ve bu sayede insanı e, uzun vadede kötülüklerden alıkoyacak bir ibadet olduğunu düşünebiliriz değerli kardeşlerim. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ashabına bir benzetme yaparak birinizin diyor evinin önünde bir nehir olsa ve siz o nehirde günde beş defa yıkansanız sizin üzerinizde kirden, pastan bir iz, emare kalır mı diye soruyor. Ashab-ı kiram ya Resulallah günde beş defa bir nehirde yıkanan bir insanda kir, pas diye bir şey olur mu? İşte namaz, beş vakit namaz da hakkıyla kılındığı zaman bütün günahların affına vesile olacağını Peygamber aleyhissalatü vesselam vurguluyor. O yüzden yine hadisi şerifin birinde Allah Resulü aleyhissalatü vesselam beş vakit namaz ve cuma namazı büyük günah işlenmediği takdirde aralarda işlenmiş olan küçük günahlar için birer af vesilesidir. Büyük günahların neden affetmiyor e, Allahu Teala? Çünkü büyük günahlar tevbe istiğfar gerektiren günahlardır. Bir e, kişinin kul hakkını yediyseniz, birine zulmettiyseniz bu namazla affedilecek bir şey değil de tövbe istiğfar edeceğiz veyahut da o insanla helalleşeceğiz değerli kardeşlerim. O yüzden büyük olmayan günahların affına beş vakit namaz ve cuma namazı vesile olduğunu Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın vurguladığını görüyoruz. Yine Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sıkıntılı zamanlarda namaza başvurduğuna dair rivayetler var. Bir gün Bilal-i Habeşi radıyallahu anh'a ya Bilal kalk bir ezan oku da bizi namazla rahatlattır buyuruyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir sıkıntıyla karşılaştığı zaman Rahatlamayı namazda bulduğunu görüyoruz değerli kardeşlerim. Ama şimdi toplumda farklı uygulamalarla insanları rahatlatacak yöntemler bulmaya çalıştıklarını görüyoruz. Özellikle doğu kökenli yoga denilen, meditasyon denilen belli şekillerle, nefes kontrolleriyle insanın zihnindeki düşünce ve problemleri çözerek rahatlatma yolunu insanlara empoze edildiğini görmekteyiz. Ama Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam sıkıntılı anında hemen e, abdestini alıp namaza durup Allah'la mülaki olarak o sıkıntısının ve probleminin çözümünü Allah'tan beklediğini görüyoruz. Yani bir insan Fatiha, namaz, e, Fatiha suresinde İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in derken Ya Rabbi ancak sana ibadet eder ve yalnız senden yardım dileriz diyen, her rekatta bunu okuyan bir Müslüman namaz dışında, yani Allah'ın dışında herhangi birinden yardım beklemesi, problemlerinin çözümünü beklemesi doğru bir yaklaşım değildir. Sıkıntılarımızın maddi manevi her türlü rahatsızlıklarımızın çözümü dinimizden e, kaynaklanarak halledilme yolunu Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın e, yapmış olduğu gibi namaz kılarak problem ve sıkıntılarımızı atlatma yolunu tercih edeceğiz değerli kardeşlerim. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Abdullah İbni Mesud, Ya Resulallah amellerin en faziletlisi, en makbulü hangisidir diye sordukları zaman Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Es-salatu ala vaktiha. Namaz, vaktinde kılınan namazdır buyuruyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Yine Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şeriflerinde farz namazlar kasıtlı olarak terk edildiği zaman bu insanın ailesini ve mal varlığını kaybedecekmiş gibi olduğunu, kaybetmiş hükmünde olduğunu hadis-i şeriflerinde vurguladığını görüyoruz. Yine Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam kul ile e, şirk ve küfür arasındaki engelleyici ibadetin namaz olduğunu vurguladığını görüyoruz. O yüzden değerli kardeşlerim, namaz ibadeti her yönüyle bakıldığı zaman, ayet ve hadisler bağlamında bakıldığı zaman kulun en önemli vazife ve sorumluluğu olduğunu hiçbir zaman unutmamamız gerekiyor. Dünya huzurumuzu sağlamak istiyorsak beş vakit namazlarımızı tam manasıyla, kulluklarımızı tam manasıyla yerine getirme adına üzerimize düşen her türlü vazifeleri yerine getirmek zorundayız. Yapmış olduğumuz ibadetler dünyada huzurumuzu artırırken ahirette de bizi kurtuluşa erdirecek amellerdir değerli kardeşlerim. Ee, Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz nuruhum yes'a beyne eydihim ve beymanihim. Onların nurları sağlarından, sollarından, önlerinden, arkalarından E, yollarını aydınlatacak diyor ayeti celileden. Namaz bir nurdur. Hadis-i şerifte anlatıldığı üzere Peygamber Efendimizin ifadesiyle namaz bir nurdur. Kıyamet gününde, mahşer gününde, sıratta bizim önümüzü aydınlatacak bir nur olarak bakmamız gerekiyor değerli kardeşlerim. Kulun ahirette hesaba çekileceği ilk amelin de yine e, namaz ibadeti olduğunu bilmemiz gerekiyor. Allahu Teala e, kulu hesaba çekerken ilk önce namaz ibadetinden hesaba çekecek. Eğer namaz ibadeti e, tam ise diğer suallerinin kolaylaştırılmasını emredecek. Namaz ibadeti eksik ise diğer suallerinin de zorlaştırılmasını emredecek. O yüzden namaz ibadeti önemli bir ibadettir. Cennetin anahtarıdır değerli kardeşlerim namaz. Bu yönüyle beş vakit namazı Müslümanların tam ve eksiksiz bir şekilde kılması en büyük vazife ve sorumluluğu olduğunu bilmemiz gerekiyor. Yukarıda zikretmiş olduğumuz hadisi şerifler aslında Rabbimizin Kur'an-ı Azimüşşan'ında Bakara suresinin iki yüz yetmiş yedinci ayetinde bildirilen ayetin tefsiri saadetinde olduğunu görüyoruz. Rabbimiz bu ayeti celilede İnnellezîne âmenû ve amilus salihat, İman edenler ve salih amel işleyenler ve ekamus salate ve atevüz zekâh, namazlarını dosdoğru kılıp zekatlarını tas tamam verenler, lehum ecruhum inde rabbihim, onlar için Rableri katında bir mükafat vardır. Ve la havfun aleyhim ve la hum yahzenun. Onlar korkuya da kapılmayacaklar, hiçbir üzüntü de duymayacaklar. Herkesin üzüldüğü bir zamanda, herkesin başının çaresine baktığı bir anda, yani kıyamet gününde, mahşer gününde bu özelliklere haiz olan Müslümanların, müminlerin e, hiçbir korkuya kapılmadıkları, eman ve güven içerisinde oldukları, üzülmeyeceklerini ayet-i celilenin bizlere vurguladığını görüyoruz. Namaz ibadeti değerli kardeşlerim hangi şartlarda olursa olsun, hangi durumda e, olursa olsun yerine getirmemiz gereken bir ibadettir. Rabbimiz Nur suresinde bir ayeti celilesinde Ricalul la tulhihim ticaretun ve la beyun an zikrillah. Öyle Allah eri olan insanlar vardır ki diyor Rabbimiz, ne ticaretleri ne alışverişleri Allah'ı anmaktan ve akamus salate namazlarını kılmaktan ve ve atevüz zekâ zekatlarını vermekten alıkoymazlar. Böyle insanlar yakafune yevmen tetekallabu fihil kulubu vel absar. Kalplerin ve gözlerin allak bullak olacağı mahşer gününden korkarlar diyor. Yani hiçbir telaşamız, hiçbir yaptığımız dünyalık işlerimiz Bizim Allah'la irtibat sağlamamız olan namaz ibadetini ertelememiz için bir gerekçe değildir. Onu terk etmemiz için, hele hele terk etmemiz için bir gerekçe değildir değerli kardeşlerim. Dünyalık hiçbir koşuşturmamız, alışverişimiz, ticaretimiz namazı terk etmek için bir gerekçe olmadığını Rabbimiz vurguluyor. Bununla birlikte dinimizin e, insanın e, mükellef olduğu ibadetlerde güç yetme e, özelliğini de ön plana çıkarttığını görüyoruz. La yükellifullahu nefsen illa vüs'aha. Rabbimiz hiçbir nefse, hiçbir kula gücünün üzerinde bir sorumluluk yüklemediğini görüyoruz. Bir insan e, abdest almak istiyor, alamıyor, su bulamıyor. Orada Rabbimiz su bulamıyorsanız temiz toprakla teyemmüm ederek o ihtiyacınızı gideriniz diyor. Yolculuk esnasında çıktınız, yolculuğa çıktınız. Bir an önce gidip gelmeniz gerekiyor. Acele işleriniz var. Böyle durumlarda da e, namazı kısaltarak kılma, dört rekatlı namazın iki rekat şeklinde kılınması şeklinde böyle bir kolaylığı, ruhsatı verdiğini görüyoruz. Ayakta kılamıyoruz, oturarak kılacağız. Oturarak kılamıyoruz, sandalyede bir taburede kılacağız. Buna da gücümüz yetmiyor. Yattığımız yerde uzanarak ima ile kılacağız değerli kardeşlerim. Her halükarda ibadetimizi yapacağız. Yine Kur'an-ı Azimüşşan'da savaş esnasında bile namazın terk edilmediğine dair korku namazı olarak nitelendirilen bir namazdan bahsediliyor. Öyle bir anda bile namazın terk edilmediğini görmekteyiz. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir gün Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın rivayet ettiği hadiste bir kabre uğruyor. Selam veriyor. Esselamu aleyküm ya ehlel kubur ve inna inşallah biküm lahikun. Allah'ın selamı üzerinize olsun diyor. Biz de size kavuşacağız inşallah diyor. Ve akabinde kardeşlerimi özledim buyuruyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Sahabe-i kiram ya Resulallah biz senin kardeşlerin değil miyiz? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam siz benim ashabımsınız. Benim kardeşlerim benim benden sonra gelecek, beni görmediği halde iman edecek. Ya Resulallah sen görmediğin bu kardeşlerini sen nasıl tanıyacaksın? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam sizin bir sürü halinde simsiyah atlarınız olsa, bu atlar içerisinde bazılarının ayaklarında ve alınlarında beyazlıklar olsa, siz o siyah atlar içerisinde e, alınlarında ve ayaklarında beyazlık olan atlarınızı tanımaz mısınız? Tanırız ya Resulallah demeleri üzerine ben de kardeşlerimi, ahir zamanda gelecek olan ümmetimi abdest azalarının parlaklığıyla tanıyacağım diyor. Hani Fetih Suresinde simahum fi vucuhihim min eseri sucud diyor ya ayet-i celile.
Secde izlerinden e, tanınacağız değerli kardeşlerim. Namazlarımız Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın bizi tanıması için bir vesile olacak değerli kardeşlerim. O yüzden biz her halükarda e, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı örnek alacağız. O her şartta, her durumda namazlarını ikame etmiş, bize her yönüyle örnek olmuş. Beni nasıl namaz kılıyor gördüyseniz o şekliyle namazlarınızı kılın buyurmuş. Sallu kema ra'eytumuni usalli. O yüzden biz Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı örnek alıp onun yolundan giderek namazlarımızı her e, durumda ve şartta ikame etme durumunda olacağız. Peygamber Efendimiz gece namazlarını e, çok fazla e, kıldığından dolayı ayakları şişecek derecede namaza düşkün olmasından dolayı Hazreti Ayşe validemiz, ya Resulallah, niçin kendinizi heder edercesine namazlarınızı kılıyorsunuz? Bu kadar kendinizi heder etmeyiniz dediği zaman Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam, ya Ayşe, şükreden bir kul olmayayım mı? Değerli kardeşlerim, biz de Rabbimizin bizlere vermiş olduğu bunca nimetlere şükür saadetinde namazlarımızı hakkıyla yerine getirme gayreti içerisinde bulunacağız. İçerisinde bulunduğumuz vaktimizin bir kısmı, çok büyük kısmının evlerimizde geçtiği şu mübarek Ramazan-ı Şerif iklimini evimizde e, idrak ederken çoluğumuzla, çocuğumuzla, ailemizle birlikte e, evimizin bir medreseye çevireceğiz. Oruçlarımızla, Kur'an-ı Kerimlerimizle değerli kardeşlerim, namazlarımızla inşallah evlerimizi bir mescit haline getirerek e, manevi bir dirilişin öncüleri olma gayreti içerisinde olacağız. Rabbim bizleri içerisinde bulunduğumuz şu Ramazan-ı Şerif'i hakkıyla idrak edenlerden eylesin. Ramazan-ı Şerif'te e, hakkıyla istifade ederek arınmış olarak bayram sabahına içerisinde bulunduğumuz bu sıkıntıları atlatmış olarak sağlık, afiyet içerisinde kavuşmamızı cümlemize nasib-i müyesser eylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.